Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün on bin T L gibi bir bakiyemiz mevcut. Bu bakiyemizde neredeyiz? Gate of Olympus'tayız. Dedemizden yana şansımızı deneyeceğiz. Umarım bizler için bol kazançlı bir gün olur diyelim. Hemen şöyle ufaktan üç bin iki yüzden bir giriş yapalım. Güzel dedem, at çarpanını. Bak daha başlar başlamaz boş geçtin. Patlat yeşilleri. Kaçırmayalım bu çarpanları dede, yakalayalım. Dede, dede şaka yapıyor olmalısın dede. iki bin dört yüzden devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi dedem, haydi dedem, yap şovunu. Ver çarpanını bak, ver çarpanını. Çok güzel. Ama işte çarpan yok ki, lanet olsun, çarpanımız yok. Patlat kupaları da. Çok güzel, ver bir çarpan daha şimdi. Ah be dede, ah be dede. Uzattık, güzel. Ah be dede, ah be dede. Şöyle bin altı yüzden devam edelim arkadaşlar.
Bak bunları kaçırmayalım dede. Çarpan atıyorsun da boşa. Yapma şunu. Dedem hadi dedem yap şovunu dedem hadi dedem. Ah be dede, ah be dede. Bugün bizi üzüyor dede. Neden böyle yapıyorsun dede? Güzel ekran, ver çarpanını. Ver çarpanını dede. Güzel. Ama işte üç, üç nedir ya? Lanet olsun üç nedir ya? Of of, bin altı yüz değil bu sefer. Şöyle bin sekiz yüzden devam edelim. bin altı yüz uğursuz geldi bize, kazanç alamıyoruz. Çok güzel ekran. İndir güzel bir çarpan daha bu ekrana. İndir sağlam bir çarpan. Çok güzel. Ver çarpanını, ver çarpanını. Ver bir çarpan dede. Çarpanlarımızı biriktirdik. Çok güzel.
Dede boşaltma bunları, kaçırmayalım dede. Çok güzel, ver bir çarpan daha. Olsun dedem, olsun. Hadi son, son spin. Yap şovunu son spinde. Ah be, ah be. Olsun, güzel. beş bin üç yüz yetmiş sekiz T L bakiyemiz yedi bin dokuz yüz T L. bin sekiz yüz uğurlu geldi bize. bin sekiz yüzden devam ediyoruz derken scatter'lar çok güzel düştü. Umarım oyun içi de bu kadar güzel geçer. Çok güzel. Ver çarpan. Süper. Dede o ekranları kaçırmayalım dede. Dede şaka yapıyorsun dede. Dede şaka yapıyorsun dede. bin sekiz yüzden devam arkadaşlar. Dede dede. Bak kaçırmayalım, kaçırmayalım, kaçırmayalım artık yeter. Of dede, of dede. Güzel ekran, getir devamını. Süper. Ve son iki spinle yakaladık. Ne yapabileceksin ki dede? Çok güzel. Patlat kum saatlerini de.
Olsun, güzel. üç bin iki yüz yirmi sekiz T L bakiyemiz yedi bin yedi yüz T L. bin sekiz yüzden devam ediyoruz. Ver çarpan, ver çarpan, ver çarpan. Ya çarpan ver, lanet olsun çarpan ver dede. Çok güzel uzattık oyunumuzu. Of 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 dede of. iki bin sekiz yüzden girelim arkadaşlar. Çok güzel, ver sağlam bir çarpan daha bu ekrana. Güzel ekran, patlat yeşilleri. Olsun. Çarpanlarımızı topladık hadi dedem, yap şovunu, yap şovunu.
iki bin sekiz yüzden devam ediyoruz hızlı bir şekilde oyunu soğutmadan. Çok güzel. Ver güzel bir çarpan daha dede. Patlat mor sarı. Süpersin. Patlat mor sarı. Çok güzel. Ver bir çarpan daha. Süpersin. Ver güzel bir çarpan daha dede. Çok güzel. Çok güzel. Ver çarpanını. Ver çarpanını. Boş geçme. Çok güzel. Süpersin dede. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Süpersin dede. Süpersin. Süpersin. Çok güzel. Dede son anda yaptı yine şovunu. Süper. on x süper. Evet arkadaşlar, zor da olsa güzel bir kazanç elde ettik. Dededen yirmi yedi bin dört yüz elli yedi T L bakiyemiz. Dede çok zorladı başta ama sonda güzel kazanç verdi. Değdi beklediğimizde. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.